Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim. Yolların da en güzeli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Rabbimiz göğü yeri yarattı. Bunlardan bahsetti. Ayet 47, 48 ve 49'da ve bizden tezekkür istedi. Düşündük ve ayet 50'deyiz şimdi. Mevlamız bize şöyle emrediyor. Fefirru ilallah inni lekum minhu nezirun mubin. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a söyletilen bir cümle gibi Allahu Teala konuşuyor ama peygamberi söylüyor. Rabbimiz söylüyor, peygamberi söylüyor ve biz dinliyoruz. Ve biz şu anda iman edenler olarak bu ayeti duyuyor ve biz de hem kendimize hem de bütün insanlığa, müminlere, kafirlere, münafıklara böyle sesleniyoruz. İnsanları çağıracağımız şey bu olacak. Diyeceğiz ki fefirru ilallah. Allah'a kaçın. Allah'a koşun. Gidişiniz Allah'a olsun. Sizi kurtaracak, elinizden tutacak, ayaklarınızı kaydırmayacak ancak Allahu Teala'dır. Oysa Müddessir suresinde anlatıldığı gibi bu tevhid çağrısını duyduklarında kafirlerin kaçışı arslandan kaçan yaban eşeğinin kaçışına benziyordu. Yani nasıl ki o avlanmamak adına koşar, kaçar, işte Allah'ın bu tertemiz çağrısı Resul Aleyhisselam'ın diliyle Mekke'de çınladığında, duyulduğunda kaçtılar. Eteklerini topladılar, elbiselerine büründüler. İnat ve kibirle Nuh kavminin yaptığı gibi Ad'ın ve Semud'un kaçışıyla kaçtılar. Suratları ekşidi, tiksindiler, sözü beğenmediler, düzenleri bozulacaktı, hayatları değişecekti. Anladılar nereye çağrıldıklarını, anladılar ne gidecek ellerinden. Aslında şeref gelmişti onlara. Aslında kurtuluş gelmişti, felah gelmişti onlara. Bunu görmezlikten geldiler. Özgürlük gelmişti fakat onlar şirki özgürlük kabul ettiler. Haklar gelmişti. Onlar bütün hakların yine kendi dünyalarında, şehvet ve egolarında olduğunu düşündüler. Buna doğru yöneldiler. Tümüyle Allah'ın bu çağrısına yok dediler. Hayır dediler. Rabbimiz çağırıyor bizi. Mevlamızın elçisi çağırıyor tüm cümleleriyle, tüm hayat programıyla ortaya koyduğu sünnetiyle, uygulamalarıyla. Ve biz bu çağrıyı alıyoruz. Koşacağız. Fefirru ilallah. Allah'a doğru, Allah'ın istediği hayata doğru, Allah'ın kitabına doğru, Allah'ın kitabını tilavet eden, bize okuyan, bize anlatan, gösteren peygambere doğru Koşun, kaçın ve içinde yaşadığımız dünya <coughs> ne kadar şikayet edersek edelim, zillet, meskenet, acziyet, perişanlık, utanç içinde yaşıyor olsak bile, yani Firavunlu yıllarda yaşayan İsrailoğullarının zulmü hissettiği gibi o kötü azabı, belaun azim diyor Allahu Teala, o kötü imtihanı yaşadığı gibi yaşıyor olsak bile ne yapacağız, nereye gideceğiz bilmiyorum deyip çağdaş dünyanın çağırdığı, içinde yaşadığımız asrın bizi davet ettiği yöne doğru gitmememiz gerektiğini bu ayetler bize söylüyor. Çünkü rüzgarların sahibi kim? Allah. Üzerimizdeki gök kimin istediği şekilde deveran etmekte? Allah. Yeryüzü kim tarafından şekillendirildi ve nimetler yine kim tarafından oluşturuluyor? Allah. Doğu ve batı kimin ve ömürler kimin, rızıklar kimden? Yapacağımız şey ona doğru koşmaktır. Ve aldanmadan, aldananlardan olmadan fafirru ilallah çağrısını duyuyor, anlıyor, kavruyor ve nereden ne tarafa doğru hicret etmemiz gerektiğini, nereden nereye doğru koşmamız gerektiğini bileceğiz, biliyor ve bunu bildiriyoruz insanlara. Önce kendim anlayacağım. Bundan sonra okumalarım, bundan sonra anlamalarım, bundan sonra yapacaklarım önce bilinç düzeyinde, yani zihin planında, kalp planında ben bir değişimin ucundayım. Ben başka bir dünyaya iman ediyorum. İçinde yaşadığım hayata mahkum gibi görünebilirim. Ama ben Allah'a kul olmuş bir özgürüm. Ve bundan dolayı kaçışım da, gidişim de Allah'adır. Mekanın sınırlandırması, içinde yaşadığım zamanın beni tutuklaması, çevremdeki toplumun beni sarıp sarmalayıp yok etme çabası, bunların hiçbirisine takılmıyorum. Ben kimliğimi inşa eden, varlığımı oluşturan ve beni besleyen Allahu Teala'yı biliyor, onun isimlerine doğru ve onun zatına, onun beni çağırdığı noktaya doğru koşuyorum, oraya doğru kaçıyorum. Ve dünya kafirleri, dünya zorbaları, dünya şeytanları, eteklerimden tutmaya çalışan, beni aldatmaya çalışan, beni kandırmaya, durdurmaya, yok etmeye gayret edenlerin hiçbir gücünün olmadığını da bilerek diyorum ki onlara siz de gelin. Gelin peşimden koşun. Siz beni yakalamak için koşuyorsanız bile ben Allah'a koştuğumda siz benimle varacağınız yer orası olacaktır. Böylece benim ardıma düşmeniz belki de sizin de kendi koşunuzu, kendi kaçışınızı hızlandıracak. Böylece Allah'ı da bulacaksınız.
Evet, fefirru ilallah. Allah'a doğru kaçın. Çünkü diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, bu iki ayet arka arkaya tekrarlanacak bir cümle. İnni lekum minhu nezirun mubin. Ben sizin için o Allah'tan gelmiş apaçık bir uyarıcıyım. Nezirun mubinim. Ben uyarıyorum sizi. Sözlerim açık, net, anlaşılır. Karışık kuruşuk konuşmuyorum. Dünya sihirbazları gibi bir öyle bir böyle davranmıyorum. Yeryüzü etkin ve egemenleri gibi sizi kandırmıyorum. Para sahipleri gibi sizin cebinize doğru elim giderken güya sizin için ürettik, sizin için var ettik filan da demiyorum. Ben net bir şey söylüyorum. Bir, Allah'tan başka kimse yoktur hayatınıza hakim olan. Ve ben Allahu Teala'nın elçisi olarak varım. Ve ben size kesin bir ahiretin varlığını haberdar ediyorum ki sizi orada ya cehennem beklemektedir, yani Allah'ın azabı, ya cennet beklemektedir Allah'ın ki orayı istiyoruz mükafatı. İşte ben bununla uyarıyorum sizi. Bir azap var dünyada, rezalet, perişanlık, utanç içinde yok oluş var. Ve ahiret bundan çok daha korkunç olacak. Gelin vazgeçin, Rabbinize dönün, bilginin Allah'ta olduğunu bilin. Asıl hayatın Allahu Teala'nın sunduğu hayat İslam olduğunu ve bu hayatı bu şekilde donattığımızda gerçek güzelliğin yaşanacağı ahireti güzellikle kazanabileceğimize iman edin. Ben bunun çağrıcısıyım. Kendime çağırmıyorum. Kendi ekibime çağırmıyorum. Kendi formama çağırmıyorum. Kendi oluşturduğum yapılanmaya çağırmıyorum. Bir cemaate, bir tarikate, bir mezhebe, bir ekibe, bir gruba, yani bu isimlerin Müslüman şeriat toplumunda bir yeri vardır. Ama içinde yaşadığımız toplumsal yapı için söylüyorum. Bir partiye, bir vakfa, bir derneğe, bir oluşuma davet etmiyorum. Davetim, çağrım diyeceğim kendime ve dünya insanı. Ancak Allah'a. Gelin Allah'ın istediği bir hayata doğru gideyim, gidelim hep birlikte. Ve ayet 51. وَلَا تَجْعَلُوا مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ. Çağrılan şey ne? Ve sakın ha وَلَا تَجْعَلُوا مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ. Allah ile birlikte başka bir ilah edinmeyin. Yani Allah'a doğru koşan birisi aynı zamanda bunun getirisinden paralar kazanacaksa, iktidarlar elde edecekse, güç, kuvvet, sermaye ve bununla beraber yetki, etki ve benzeri şeyler bulacaksa, yani Allahu Teala peygamber ve arkadaşlarına şunu vaat etti. Siz eğer cennete talip olursanız, biricik Allah'a kul olursanız sıkıntılar üzerinize yağacak. Fakat sonra Allahu Teala size dünyayı verecek. Nuh suresinde Nuh kavmine Allahu Teala gelin istiğfar edin, üzerinize yağmurlar yağdırayım, bereketler vereyim diyordu. Elbette ki ahiretin koşusunu yapana, Allah'a dönük bir hayat yaşayana Allah dünyanın da bereketlerini verir. Fakat Müslüman Allah'la birlik bir başkasını razı etme derdinde hiçbir zaman olamaz. Dünya ona en güzel görünümüyle görünse bile onu kandırmaması gerekecektir. O sadece ve sadece Allah adını yaşayacak, Allah dedi diye yaşayacak, onu memnun etme için yaşayacaktır. Ve şu bedeni içinde duran kendisi ona en büyük zulmü yapabilir. Bu ego, bu kibir, bu benlik, bu heva heves ve bu arzular beni benden çalabilir. Ve Allah karşısında kulluk yerine kendisine kulluğa da davet edebilir. Öyleyse وَلَا تَجْعَلُوا مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ. Allah dışında ne putlar, ne büyütülmüş olan insanlar, ne insanların kendileri, ne de diğer şeyler Tanrı yerine korunamaz. İnsanlar modern zamanlarda başka tanrılar buldular. Hayatlarını hükmeden. Spor tanrısını buldular, eğitim tanrısını buldular, moda tanrısını buldular. Kadını tanrılaştırdılar zaman zaman, çocuğu tanrılaştırdılar. Egemenler neyi emrediyorsa aslında insanlar yeni putlar ürettiler. Turizm tanrısı oldu ya da eğitim tanrısı, aman çocuklarımız okumalı tanrısı üretildi vesaire vesaire. Öyleyse dünya üzerinde Lat, Menat, Hubeller ya da Ved, Yeuk, Yegus gibi putlar hiç eksik olmayacak. Olimpos dağı hiçbir zaman putsuz kalmadı. Ve dünya şehirlerinin kıyısında kenarında hep tağutlar, azgınlar, yeryüzünün yöneticileri insanları başka putlara davet eder oldular. Ben müminim ve Müslüman olarak başkaca Allah'tan gayrı bir tapınılacak gücün olmadığını bilerek La ilahe illallah diyeceğim. Ondan ötesini, ondan gayrısını, onunla olmaya çalışan her şeyi reddederek biricik Allah'ım var. Gelin ona kulluk yapın çünkü inni lekum minhu nezirun mubin. Ben sizin için apaçık bir uyarıcıyım ondan gelen ve onun dediklerini size aktaran. Kendi kendime konuşmuyorum. Bana bu cümleleri söyleten Rabbimdir dedi Resul Aleyhisselatü Vesselam.
Mekke'de söyledi. Biz bugün dinliyoruz ve onun söylediklerini dile getiriyor. Biz de onun gibi konuşuyoruz. Diyoruz ki biz de elçiyiz, biz de uyarıcıyız. Biz kendime önce ama sonra bütün insanlığa bunu diyorum. Gelin, kurtuluşumuz işte buradadır. Ve başkaca bir şey söylemiyoruz. Başka bir çağrımız da yok. Mevlamız sadece onun için konuşan, onun dediklerini deme çabasında olan kişilerin sözlerinin karışarak başkaca çağrılara kurban olmalarından onları korusun, bizi korusun. Son sözüm biraz karışık oldu. Allah adına konuştuğunu iddia eden kişi olarak hem ben hem de tüm kardeşlerim için bu konuşmalarımızın batılla bulanmasından, başkaca çerçeveler içerisinde yer almasından yine Allah'a sığınıyoruz. Şeytanın tüm kandırmasından. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.